Merhaba Ayşe.
Merhaba.
Nasılsın?
Yeah.
Bayramın kutlu olsun. Bugün bayram. Merhaba arkadaşlar, bayramınız kutlu olsun. Bugün bayram.
Bakın ayakkabıma.
Evet, Ayşe'nin bayramlığı üstünde, ayakkabıları ayağında.
Ama prenses o ayakkabısı bu.
Evet, prenses ayakkabısı. Bu
Çantamda orada.
Evet, bugün bayram Ayşe. Bugün ne yapılır? Bayramda ne yapılır?
10 yıl.
Başka ne yapılır?
Başka. Bu da.
Bayramda büyüklerimizi, akrabalarımızı ziyarete gideriz normalde. Değil mi? Sen bilmiyorsun ama biz normalde büyüklerimizi bayramda ziyaret ederiz. Ama bu bayram gidemeyeceğiz.
Neden?
Çünkü sokaklar yeterince temiz değil. Bu yüzden biz bugün yani bayram boyunca dışarı çıkmayacağız.
Buraya mı çekeceğiz?
Sadece evde kalacağız.
Evet, buraya mı?
Evet, balkona çıkacağız. Evdeyiz. O kadar. Tatlı yiyeceğiz, şeker yiyeceğiz ama bir sürü. İstediğimiz her şeyi yiyeceğiz.
Ay, ben yeşil şeker istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Mavi şeker.
Barbie'li şeker mi?
Hayır, mavi şeker.
Mavi şeker, mavi şeker. Tamam, mavi şeker de yersin. Ama benim de sana bir sürprizim var bugün bayram olduğu için.
Şeker, ay şeker ısırılmaz. Yalarım. Anne, yeşil de canım.
Evet anneciğim. Bugün bayram olduğu için bayramda ayrıca çocuklar sevindirilir. Ben de seni mutlu etmek için sana bir hediye aldım.
Ne?
İşte burada.
Aa, mama. Açmayacağım, sonra açacağım.
Neden?
Çünkü çocuklar beni çantamı bırakmadı.
Hmm. Ama ben çok merak ediyorum içinde ne var.
Açmadı. Ben çok üzüldüm çocuklar çantamı çektiği için.
Hmm.
Ya.
Bence bir aç bakalım ne varmış içinde. Ben de çok merak ettim.
Sonra
Unuttum çünkü ben onu önceden almıştım. Ne var acaba içinde?
bir bakıyorum. Açacağız ama bu bunda duracak.
Dur. Dur, şuradan açacaksın.
Açamıyorum. Dur.
Kenarlarını. Bak buradan da açabilirsin.
Ay dur tamam. Açmayacağım orada. Hadi anne. Ha, hadi anne. Anne.
Ne varmış ya içinde?
Kardeşim çok güzelsin. Yani sen kardeş, senin adın şey olsun. Kardeş olsun.
Neden?
Çünkü sen şu bana yardım ediyorsun.
Tamam, anne olayım ben. Anneler de yardım eder.
Ay, yani.
Neymiş onlar? Beğendin mi?
Yok.
Lol balon.
Ben açmayacağım bunları.
Tamam, bakalım o zaman. Bu da moda haftası.
Evet, bebek var.
Lol bebek.
Üstü var, tarak var.
Ha, yedek elbisesi de var. Onu çıkıp kirlendi.
Anne bak tarak var, tarak var.
Evet. Bu kirlendiğinde bunu giydirebilirsin ya da bunu giymek istediğinde.
Altını
Hayır, bu altına yapan bebek değil, bu büyük bebek.
Anne altına yapıyor ya.
Hayır, bu ondan değil anneciğim. Bu normal bir bebek.
Anne.
Beğendin mi hediyeni anneciğim?
Evet.
Teşekkür eder misin bana?
Ne?
Bana teşekkür etmek ister misin?
Şey isterim. Şeker anneciğim. Anne bir tane daha sürprizim var mı?
Olsun ister misin? Ne istersin peki?
İsterim.
Onu da sen seç hadi.
Barbie.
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 Barbie mi istiyorsun?
Evet. Ama bunun evet. Bunun Barbie'si yok ki annesi.
Tamam, bu annesine ihtiyacı yok bunun. Bu zaten büyümüş bir bebek. Bak moda haftalarına falan gidiyor. Demek ki büyümüş artık.
Ama kocaman olmuyor ki ünlüsü.
Bunların boyu küçük. Aslında bu büyük birisi. Baksana elbisesine.
Bu da mı büyük? Bu mu büyük?
Evet.
Tamam.
Evet.
Tarak var.
Ne var başka? Saç kurutma makinesi var.
Kurutma makinesi var.
Toka mı bunlar? Küpe mi?
Evet, bunlar toka benim gibi.
Bence küpe onlar.
Senin tokaların nerede?
Ama açsan aslında bakacağız yani. Açsan.
Hayır hayır. Ama size açacağım.